Günaydın anne.
Günaydın kızım.
Anne senin bir şey canın mı sıkkın?
Yo. Kerim çıktı mı?
Ha, çıktı, toplantısı varmış. Ya anne, bugün seninle dışarı çıkalım, alışveriş yaparız, ne dersin?
Olur. Bana da iyi gelir.
Tamam o zaman kahvaltıdan sonra çıkarız.
Şimdi çıksak?
Tamam. Ah, Meryem. Biz annemle dışarı çıkacağız. Kerim de evde yok, sen çocukları hazırlarsın, kahvaltı olur mu?
Tamam Selda Hanım.
Şşt, sakin olun. Ortada hiçbir neden yokken niye birbirinizi yiyorsunuz?
Ya anneciğim zaten Kerim dün geceden beri böyle gereksiz çıkışlar yapıyor.
Anlaşıldı. Yine ben kendi evimde huzurlu bir gün geçiremeyeceğim.
Oğlum kahvaltını etmedin. Nereye gidiyorsun?
Ay hiç bana bakma anne, ağzımdan tek bir kötü laf çıkmadı.
Hayretler içindeyim. Hayatımda ilk defa bu evi bu kadar gergin gördüm. Kerim aradı mı?
Aramadım.
Sen aradın mı?
Yok aramadım.
Bir sorun mu var?
Yok hiçbir sorun yok Beren.
Var tabii. Sabahleyin annenle baban tartıştı.
Anne.
Yalan mı, tartışmadınız mı?
Yani ufacık bir gerginliği Beren'e yansıtmanın alemi var mı Allah aşkına?
Bütün hafta babanız çalışıyor. Haftanın bir günü hafta sonu evde dinlenmek istiyor huzur içinde. Ama annenle Tuğba'nın huysuzluğu yüzünden çekip gitti adam.
Pes yani anne. Yani haklı olduğun bile bile Kerim'i savunuyorsun, pes.
Anne, neden tartıştınız?
Tartışmadık kızım.
Kızım, böyle giderse kocan kaçar. Huzuru bulamazsa huzuru dışarıda arar sonra.
Anneciğim Kerim benden de evden de kaçmaz.